Balaban problemalar olacaq millette ve bizge, bilicilerge. Bu eñ eski yazılarnı biz başlaymız er vaqıt yedinci asırdan, ya, Orhon-Yenisey yadikârlıqları yedinci asırdan başlana. Orhon-Yenisey yadikârlıqları. Ya, yani run yazılarında bugün de o taşlar saqlı. Neçün olarnıñ adı Orhon-Yenisey? Çünki Orhon ve Yenisey özenleriniñ kenarında tapılğan taşlar. O taşlarda yedinci ve sekizinci asırda yazılğan tekstler, meselâ, Ton-Yuquq teksti, daa başqa tekstler. O tekstler bugün de ögrenildi, rasşifrovkası, deşifrovkası yapıldı on doquzıncı asırnıñ soñunda, bilesiz ya, Vilyam Tomsen alıp olarnı deşifrovka yaptı, soñra Radlov da beraberlikte o, demek, Ğarpta yapa Tomsen, Radlov mında Rusiyede çalışa, o da aynı işnen oğraşa. Parallel şekilde olar on doquzıncı asırnıñ soñunda bu tekstlerni soñu, bu tekstlerni oquylar ve soñra neşir eteler, publikuyut. Ebet, neşir etken soñ onı başlay çoq adamlar baqmağa, ögrenmege. Ve men aytacağım, bugün de endi bütün bu tekstler ögrenildi, bütün sözçükler çezildi ve ilâhre. Başta men ne belli edim? Bular nasıl çezdi bu tekstlerni, bu runik yazılarnı nasıl etip çezdiler? Bilmeysiñ da, neler-neler yazılğan anda, şeyler yazılğan tekstler, ne deyim, çeşit böyle bir yazılar, qaysı harf nasıl ses bere, yahut bular harf degil, simvolmı, simvol olsa, demek onı harfına köre degil de, sesine köre degil de, simvolına köre ögrenecek. Meselâ, Çin nesinde böyle bir simvol bar. Bu kete sayıla. Eger de isteseñ aytma ketmey, bunı qoşasıñ, ketmey. Simvolik olaraq kete ve ketmey. Amma bu Orhon-Yenisey run yazılarında mında harf sisteması, simvolik sistema degil. Yani er bir run yazısında harf olaraq körüne ve onıñ nasıl davuş bere ve olarnı qoşup nasıl söz olğanını ögrene. Başta men belli edim ki, Bu tekstler çince de bar, kitayca yazılğan bar bu tekstler, tercime etilgen. Amma soñra belli ola ki, men içün <laughs> soñra belli ola, olar sözme-söz tercime degil. Sözme-söz tercime olmağanı içün, qararnen tercime olğanı içün siz olarnı qullanıp olamaysız, o tercimelerni. Meselâ, qırımtatarca, meselâ, ya türkçe yazıla kete. Çince onı çevirgenler hod. Hod, naprimer, da, hodit, hod. Nasıl siz hod sözünden kete sözüni çezeceksiz? Bu çünki tercime. Çezamaysız. Olar onı onıçün çinceden degil, yani olar özüniñ intuitsiyasınen, em de neçün Tomsen çezdi? Tomsen 77 til bile edi. Yani pek supermen, poliglot bir insanlar. Aynı şekilde Radlov da, Radlov özü nemse, onıñ nemsece, inglizcesi, fransızcası, rusçası, bilmem başqa tilleri de çoq. A Tomsen daa küçlü olğanı içün ve küçlü bir intuitsiya olğanı içün olar onı çezeler on doquzıncı asırnıñ soñunda. Ve bütün bu tekstler, anda şimdi endi yüzlernen tekstler bar, yedinci, sekizinci asırğa ait o tekstler bar ve o tekstlerge köre bugün de grammatikalar yazıldı, luğatlar yazıldı, bütün sözçikler ögrenildi. Ve biz onı bilemiz, bular eski türkçe, şu cümlede qırımtatarca yazılar, eski qırımtatarca yazılar. Printsipial şekilde yedinci asır. Amma <laughs> biz bilemiz, qararnen da şeyler bar, meselâ, türkler onı neçün çoq qabul etmey ve Türkiyede bular aqqında azca yazıla. Yani, meselâ, beşinci asır milâdiyden evel, olâ, milâdiyden evel, do naşey erı, sanki türkçe yazılar bar, no, olarnı isbat etmek kerek. İskif yazıları deyler olarğa, yani skifı.
Altmışıncı seneleri Almatadan 50 kilometre yıraq bir qazuvlarda tapıldı bir Altın bala degen kömülgen bir asker. O askerni 18 yaşına olğanını bildiler. Bütün üst urbaları altından yapılğan, maşallah. Ve altından olğanı içün bu bu şeyler çürmedi, bozulmadı, ğayıp olmadı, tura. Onıñ içün o balanıñ urbalarını alıp, restavratsiya yapıp, bugün de yedi-sekiz metrolıq ne tura, Almatanıñ ortasında, heykel, Altın bala. Böyle bir ucul şekilde baş kiyimi ve altından kolçugaları, böyle altın bala tura. O restavratsiya olunğan ve soñra pamyatnik yapılğan bala. Neçün men bunı aytam? O balanıñ yanında tapıldı bir altın çanaq, çaşa. O çaşanıñ üstünde 26 dane, <laughs> maşallah, bunıñ nesi yoq, ucu yoq. 26 dane çaşanıñ üstünde 26 dane, ha, maşallah, 26 dane belgi bar, harflerge oşağan, harflerge oşay. Harf olğanını daa isbat etmey kimse. İsbat etmey bir, ebet, isbat etmese oqup da olamay. Eger bularnı isbat etseler, bular harf ve bular yazı ve bu 26 harf yazı olıp neler yazılğan, onı biz bilsek ve nasıl tilde yazılğan, o vaqıtta biz aytmaq mümkün, bu eski türkçe yazı, çünki iskiflerni eski türkler qavumları kibi sayalar ve ondan bir misal ketiremiz mına, meselâ, beşinci asır milâdiyden evel. Biñ yıl, 1200 yıl evel, mına bundan biz bilgen Orhon, Yenisey yadikârlıqlarınıñ yazılarından 1200 evel daa da 1200 yıl evel. Amma aytam, isbat etilmegen. 26 harfmı bu, simvolmı bu, ornamentmi bu, belli degil. Amma altın üstünde oyulğan ve olar bar. Alayıq, daa biñ yıl qoşayıq Atilla zamanını. Eski türklerden Atilla, Hun armiyaları, Hun imperiyası, Gunni, Atilla. Bu endi, bu milâdiyden evel beşinci asır. A men aytam, beşinci asır milâdiyden soñ. Ulân yoqmı bir şey yazma bu dünyada, yoqsa bu?
<laughs> Şaşılacaq şimdi. Bornen yazğanda problema yoq edi.
Bordan yazğanda.
<laughs> Amma soñ tehnika böyle ola. Neyse. Nu, qararnen şimdi milâdiyden soñ. Beşinci asır milâdiyden soñ. O zamanğa ait da yazılar bar. Yani Hun, Hunlar büyük bir imperiya, qaç yüzyıllıq imperiya. Amma kene de oqulğan yazı yoq. Meselâ, biz olarnı qaydan bilemiz? Qazmalar ola, arheologiya qazuvları. Arheologiya qazuvlarından çıqa mezarlar, mezarlıqlar çıqarıla, kömülgen. Evel nasıl köme ediler? Çeşit kulturalarda, medeniyetlerde çeşit türlü. Mına, meselâ, bir han ölse, o hannı kömgende yanına atına, eşegine barğance episini kömeler. Köpegine, mışığına barğance ve bütün altınlarınen beraber, bilmem nelerinen beraber. O, çünki o dünyada da yaşaycaq. Öyle bir tasavvurlar bar. O ketse, o mışıqlar, o köpekler oña anda yardımcı olacaq, yani özüniñ sevgen neleri. Atta ki, atta ki, onıñ köleleri de yanına kömüle edi. Añlaysız? Öldüreler ve yanına kömeler. Slugi, ştob oni tam je bıli vmeste s nim. Şay edi. Predstavleniya bıli takiye. Olar çünki quvana-quvana kite, ana o öldürecek adamlar. Olar çünki o tarafta kene hannen beraber olacaq. Seraskernen beraber olacaqlar. Şay tüşüne ediler. Ve bu yerlerde, bu mezarlıqlarda bir dane degil, eki dane degil, on dane degil, yüzlernen altından yapılğan nesneler, şeyler. Yani olarnıñ kulturası pek belli. Em de pek bir-birinden ayırıla. Kömme kulturası pek meraqlı. Kömme kulturasından çoq şey belli ola. Çünki er bir millette başqa türlü.
Kömeden kimeriysiñ?
A?
Kömeden kimeriyim?
Köme, kömek kulturası.
A, köme.
Kömek. Kimeriy degil. Kömek kulturası.
A, kömek.
Meselâ, Qırımda, men sizge keçken sefer aytqan edim, böyle bir kulturalar bar edi. Oh, maşallah, Tair oca. Yedi dane daa ketirseñ de. Qana baqayım.
Bu em daa, daa da güzel.
Ya?
Evet.
Baqayım. O, maşallah. Ya, bu güzel oldı. Qırımda böyle kultura da bar edi. Men de hudojnik degil, no, meselâ, bir taş kibi. Em de bıçma taş olacaq. Öyle bir taş tapalar.
Ortadan bıçalar. Soñra bunı başlaylar oyma içini. Bunı da içini oyalar. Ekisi ceviz qabuqları kibi ola. İnsannı alıp o ortağa qoyalar, eki taraftan qapaqlaylar taşnen. Qırımda böyle bir kömme kulturası bar edi, 65 biñ yıl evel, Müstiyer devrinde. Böyle kultura başqa yerde yoq edi. Añlaysızmı? Şimdi men onıñ içün aytam, bular Almata yanında tapılğan, beşinci asırda milâdiyden evel kömülgen 18 yaşında oğlan. Soñra böyle şeyler daa tapıldı, yalıñız o oğlan degil. Bunıñ adını qoydılar Altın bala. Bu neni Altın bala qoydılar ve o Altın bala degen pamyatnik tura bugün de Almatada. 18 yaşına bir asker özüniñ asker urbalarınen kömülgen ve 1001 türlü altınlarnen beraber. Onıñ içün neler aytalar, ya bu bir hanzade edi, yahut bir serasker edi, yani büyük bir adam edi bu oğlan, büyük bir sülâlege mensüp olğan, onıñ içün bu qadar altın yanında kömülgen. Bu Attila, Attila zamanında, a, daa ne bar? Şimdi tarihçiler ögreneler. Meselâ, bu tekstni oqup olamaylar. Ya? Tekstni oqup olamaylar. 26 harf bar, çanaq bar, oqup olamaylar. Şimdi bular daa neni añlatıp olamaylar? Qaysı qabilege mensüp edi bular? Bular türk qabilesimi, nemse qabilesimi, bilmem İran qabilesimi, nasıl qabile? İsbat etip olamaylar. Şimdi ne yapalar? Neden araştıralar? Bularnıñ adları qaldımı dünyada? Adları, o adamlarnıñ adları. Meselâ, Gerodot, o da beşinci asır milâdiyden evel, o da tarihnı yaza, ondan qıdıralar. Meselâ, bu taraftaki qabilelerniñ adlarını nasıl adlandıra? Adından, meselâ, Attillanıñ adı belli ya, mına, milâdiyden soñ, beşinci asır, Attila, adı Attila, onıñ oğlu Di, Dizinkirmi, Dikki, böyle bir adı bar, adı yazıla. Bu adlarnı toplap qararnen açacaq olalar. İranlımı bular, türkmü bular, kimler bular? Ale daa aytıp olamaylar da, Skifı eto bylo Ili türkoязычный. Başta ayta ediler iranoязычный, a şimdi deyler i türkoязычный v tom çisle. Alla bile. Yani daa bir çoq isbatlar kerek. Men bunı ne içün aytam? Çünki <laughs> keçken derslerde biz ne içün yedinci asırdan başlaymız bugünde? Şaşmalamamaq içün. Çünki yedinci asırda tekstler belli, adamlar belli, adları bar, tekstler tercime etildi. Yedinci asırda, yani eski qırımtatarca, eski türkçe yazılar biz sayamız, bu bizimki, em de bizimki şu cümlede, çünki bunı o vaqıtte milletke kimse ayırmay edi. Olar qabileler, qavumlar, meselâ, türk qavumları, İran qavumları, bilmem başqa qavumlar, millet, bular qırımtatarlar, bular, meselâ, özbekler, bular türkmenler demek degen şey yoq edi. Añladıñızmı? Onıñ içün bundan başlana. Yarın sizden sorasalar, ya daa evel kişiler bar deseler, soñ siz aytmañız ki, bilmedik bunı. Bar amma, böyle şekilde bugün de isbat etilmegen şekilleri bar. Tak.